İlimizin en büyük ve yetkili sendikası olarak Türkiye Eğitim Sen,
Sınava dayalı yönetici atamaları ile ilgili Ocak ve Şubat aylarında yirmi üçüncü madde net olmasına rağmen bakanlığın birçok ilde olduğu gibi Balıkesir'de de atamaları durdurduklarını kaydeden Yılmaz Kuran, bu atamalarla ilgili yeni yönetmelik hazırlandığını ve söylenmekte olan bu yönetmeliğin acilen çıkartılıp illere gönderilmesini istedi.
<clears throat> bakanlığımız telefonla birçok ilde olduğu gibi Balıkesir'deki e, bu atamalar durdurmuştur. Bir an önce bu atamalarla ilgili çalışma başlatabilmemiz için yeni yönetmelik hazırlandığı söylenmekte. Bu yönetmeliğin acilen çıkartılıp illere gönderilmesini istiyoruz. Aksi halde e, yönetmelikte yazan Ocak ve Şubat aylarında yapılır ibaresinin hiçbir anlamı kalmayacaktır. Bakanlık bu konuda elini çabuk tutarak bu arkadaşlarımızın mağdur olmalarını engellemesi gerekmektedir.
Türkiye Eğitim Sen Genel Merkezi olarak dört C'li arkadaşlarımızla ilgili çalışma başlattık. Onların dertlerini dinlemek için bir defa daha toplandık diyen Yılmaz Kuran açıklamasında daha sonra şu görüşlere yer verdi.
İşte bir eylemle tespit edilen eksiklikleri, yanlışlıklarını bir an önce dört yıl arkadaşlarımızın diğer arkadaşlarımızla aynı statüye gelmesi için mücadelesini bir defa daha verdiler. Seslerini bir defa daha dile getirdiler. Aynı işi yapan yan yana iki kişinin birinin farklı ücret, diğerinin farklı ücret alması yıllardır ülkemizde en büyük sıkıntı idi. Özellikle dört C'lerde çok daha herkesin bildiği farklı bir durum var. Bunun da düzeltilmesi gerekmektedir. Türkiye Eğitim Sen Türkiye çapında ve Balıkesir'de olduğu gibi Türkiye'de de dimdik ayakta durmakta. Üyelerimiz bizlerin yanındadır. Her türlü mücadeleyi birlikte yapıyoruz. Bu noktada inşallah e, el birliğiyle iki bin on üç yılındaki yetkili sendika olma elimizde olduğu gibi Türkiye çapında da olma gayreti içindeyiz.